Herkese merhaba sevgili Teknolojioku takipçileri. Bugün MediaMarkt Marmara Forum mağazasındayız ve sizler için bin T L altı kablosuz kulaklıklardan bahsedeceğiz. Artık kulaklık tarafında kablolu modellerin tercih edilmediğini görüyoruz. Pek konforlu olmayabiliyor bildiğiniz gibi. Fakat kablosuz kulaklıkların da son zamanlarda yaygınlaşmasıyla beraber her fiyat segmentine özel kulaklıklar karşımıza çıkmaya başladı. Genel olarak piyasadaki kablosuz kulaklıklara baktığımızda özellikle son zamanlarda fiyatların uçtuğunu biliyoruz. Hatta bin T L'nin üstüne çıkıyor çoğu kulaklıklar. Ama biz bugün MediaMarkt Marmara Forum mağazasına geldik ve sizler için bin T L altına satın alabileceğiniz en güçlü kablosuz kulaklık modellerinden bahsedeceğiz. Bu modelleri değerlendirirken özellikle sunduğu teknik özellik ve tasarım tarafında beklentilerinizi karşılayıp karşılamadığına bakmanızı öneriyoruz. Örneğin Bluetooth sürümü tarafında düşük gecikme sunuyor mu veya tasarım tarafında sizin beklentilerinizi karşılıyor mu? Çünkü bazı kullanıcılar silikonlu yapıya sahip bir kablosuz kulaklık tercih ederken bazıları silikonsuz tercih edebiliyor veya aktif gürültü engelleyici özelliğinin olup olmadığına dikkat edin. Biz de sizler için her kullanıcıya hitap eden farklı özelliklerle gelen kulaklıklardan bahsedeceğiz. Dilerseniz ilk modelimize başlayalım. Evet, ilk modelimiz Philips'in T A T yirmi iki otuz altı model numarasına sahip cihazı. Bu kablosuz kulaklığımızın dört farklı renk seçeneği bulunuyor. Bu renkler yeşil, siyah, pembe ve beyaz olarak sıralanmış durumda. I P X dört sertifikasına sahip olan model Bluetooth beş nokta sıfır sürümüyle geliyor. Aynı zamanda on metreye kadar bir kullanım mesafesi olduğunu belirtelim. Fiyatı ise altı yüz T L, yani bin T L altına tercih edebilecek kulaklıklarımızın ilki Philips T A T yirmi iki otuz altı modeliydi. Dilerseniz ikinci modelimize geçelim. Evet, sıradaki ürünümüz ise Huawei'in FreeBuds S E modeli. Beyaz rengiyle gelen modelin saplı bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda uç tarafında bulunan silikonlar sayesinde de kulağa rahatlıkla oturan bir yapıya sahip. MediaMarkt mağazalarında ise cihazı yedi yüz kırk dokuz T L'lik bir fiyat etiketiyle bulabilirsiniz. Aynı zamanda buraya gelip MediaMarkt çalışanlarından ürün hakkında bilgiler edinebilir ve tasarım ayrıntılarını inceleyebilir, deneyimleyebilirsiniz. Bir diğer kulaklığımız ise Anker'in A otuz dokuz sıfır sekiz model numarasına sahip Soundcore Life Note modeli. sekiz yüz T L'lik bir fiyat etiketine sahip olan model siyah ve beyaz renk seçeneğiyle geliyor. Özellikler tarafında ise Bluetooth beş nokta sıfır desteği, I P X beş sertifikası gibi özellikleri bulunuyor. Tam şarjda kulaklığı yedi saat kullanabiliyorsunuz fakat case'i de buna dahil ederseniz kırk saate kadar bir kullanım sağlıyor.
Bir sonraki modelimiz ise Sony'nin W F C beş yüz model numarasına sahip kablosuz kulaklığı. Beyaz, turuncu ve siyah renk seçenekleriyle gelen model tomurcuk olarak adlandırdığımız ufak bir yapıya sahip. Yani eğer saplı kulaklık kullanmak istemiyorsanız, biraz daha küçük bir kulaklık istiyorsanız, hatta karşıdan bakıldığında kulağınızda dahi gözükmeyen ufak bir şey arıyorsanız Sony'nin bu kablosuz kulaklık modeli tam da size göre. yirmi saate kadar pil ömrü sunan model on dakikalık şarj ile altmış dakika kullanımı amaçlıyor. Aynı zamanda I P X dört sertifikası sayesinde de suya dayanıklılığının olduğunu belirtelim. Ürünün fiyatı ise sekiz yüz doksan dokuz T L. Ürünün detaylarını da şu anda ekranda görüyorsunuz. Bence tasarım olarak bir hayli hoş duruyor. Özellikle farklı renk seçeneklerinin olması da yine hoş bir detay olmuş. Çünkü kablosuz kulaklıkta turuncu renge pek alışkın değildik. Fakat ben de en başta turuncu bir kulaklıktan bahsedildiğinde pek de hoş durmayacağını düşünüyordum. Ama burada gelip MediaMarkt Marmara Forum mağazasında deneyimlediğim kadarıyla turuncu renginde bir hayli hoş durduğunu söyleyebilirim. Dilerseniz sıradaki modele geçelim. Evet, bir diğer modelimiz ise J B L'in Wave yüz T W S modeli. Az önce bahsettiğimiz Anker modeliyle benzer bir tasarım anlayışına sahip. Yani saplı değil de tomurcuk bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Söz konusu modelin siyah ve krem rengi şu anda satışta. Fiyat etiketinin ise dokuz yüz elli T L olduğunu belirtelim. Teknik özellik tarafında Bluetooth beş nokta sıfır sürümüyle gelen model yüz beş desibellik bir hassasiyete sahip. Kulaklığı tam şarj ettiğiniz zaman beş saatlik bir kullanım sunuyor. Eğer kutuyla birlikte şarj ederseniz, yani kutunun da şarjı tamsa yirmi saatlik bir kullanıcı deneyimi sunduğunu belirtelim. Evet, sıradaki modelimiz ise dokuz yüz T L'lik bir fiyat etiketiyle karşımıza çıkan Jabra Elite iki modeli. Bluetooth beş nokta iki bağlantı desteğiyle gelen model kulaklıkları tam olarak şarj ettiğinizde yedi saat, kutusuyla beraber ise yirmi bir saatlik bir kullanıcı deneyimi sunmayı amaçlıyor. Sıradaki modelimiz ise Philips'in T A T on iki sıfır yedi modeli. Bu modele ait iki farklı renk seçeneği bulunuyor. Bu renkler sarı ve beyaz olarak sıralanmış durumda. Fiyat tarafına baktığımızda ise beş yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyat etiketi karşımıza çıkıyor. Siz de MediaMarkt mağazalarına gelerek bu modelleri inceleyebilir ve değerlendirebilirsiniz. Evet, geldik sıradaki modelimize. T T E C'in Mojue olarak geçen T W sıfır iki modeli. Tasarım olarak saplı yapıya sahip olan model silikonlu yapısıyla da kulağı sıkıca kavruyor. Evet arkadaşlar, bugün MediaMarkt'ın Marmara Forum mağazasındaydık ve sizler için bin T L altına satın alabileceğiniz en iyi kablosuz kulaklıklardan bahsettik. Genel olarak bu modelleri değerlendirdiğimizde yine fiyat performans bazında tercih edilebilecek modeller olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada MediaMarkt mağazalarında biz tüm modelleri inceledik. Genel olarak kendi hoşumuza giden modelleri seçtik ama siz buradaki bin T L altı tüm modellere erişebilirsiniz. Yani bu modellerin daha fazlası MediaMarkt mağazalarında sizleri bekliyor. Bu arada arkadaşlar şunu da size öncesinden belirteyim. Bazı temel özellikleri sizler için listelemedik. Yani şunu söylemek istiyorum. Listedeki tüm modellerde Android ve iOS desteği bulunuyor. Yani Acaba benim telefonum iPhone, bu kablosuz kulaklıkları iPhone modelinde kullanabilir miyim gibi soru işaretleri aklınızda bulunmasın. Hani listedeki tüm modellerde bu destek mevcut. Bunun dışında listedeki tüm modellerde de yine kulaklık üzerinden dokunmatik işlevler sayesinde müziği durdurma ve geçme gibi işlevlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Marmara Forum MediaMarkt mağazasında bin T L altı kulaklıkları değerlendirdik. Eğer siz de bu kulaklıklar hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız mediamarkt nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir veya MediaMarkt mağazalarından çalışanlardan kulaklıklar hakkında bilgiler alabilirsiniz. Eğer bu kulaklıklar hakkında kafanıza takılan bir soru varsa bizlere yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bizleri de sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.